Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesinde yolcu otobüsü şarampole devrildi değerli izleyicilerimiz. Kazada iki kişi öldü, yirmi bir kişi de yaralandı. Otobüsün Elazığ'dan Muğla'ya gittiği öğrenildi.
Şoför uyudu, otobüs şarampole devrildi. İki kişi öldü, yirmi bir kişi yaralandı. Kaza Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesinde yaşandı. Otobüs sabaha karşı Tatarlı beldesi yakınlarına geldiğinde şoförün uyuyakalması nedeniyle kontrolden çıkarak devrildi. Kazanın ardından bölgeye çok sayıda polis, AFAD ve jandarma ekibi sevk edildi. Kazada Fatma Korkmaz ve Namık Mithat Kanyücel hayatını kaybederken yirmi bir kişi de yaralandı.
Yarım saat bir seyir yaptıktan sonra gerek havanın yağışlı olmasından dolayı gerek şoförün dikkatsizliği eklenince de ani frenden ötürü zaten yolun da vermiş olduğu kayganlıktan ötürü araba kaydı.
Otobüsün Elazığ'dan Muğla'ya gittiği öğrenildi. Kaza nedeniyle üç kilometreye varan araç kuyruğu yolun tekrar açılmasıyla son buldu.